Yemekli Saatler kanalımdan herkese merhaba. Bugün sizlerle reyhan reçeli tarifi paylaşıyorum. Ben bunun için pazardan şöyle dört bağ reyhan aldım. Reyhanları bolca suyun içerisine aldıktan sonra üzerine karbonat ilave ettim. Karbonatlı suyun içerisinde on on beş dakika beklettikten sonra tek tek yapraklarını ayıklıyorum. Reyhanların maalesef yarısı çürük çıktı. Siz bunu iki bağ gibi düşünün. Burada aldığım reyhanlar çok fazla koyu yapraklı değillerdi. Daha güzel, böyle daha mor yapraklarını bulursanız daha güzel olacaktır. Sonrasında karbonatlarından arındırmak için bolca duruladım. Ve gördüğünüz gibi bir peçete yardımıyla yaprakları kuruttum. Reyhan yapraklarını kabın içerisine alıyorum ve üzerine yarım su bardağı toz şeker ve yarım limon suyu ilave ediyorum. Yaprakları elimle iyice ovalıyorum. Ben burada çok fazla bekletemedim, zamanım yoktu ama en az iki saat bekletirseniz iyi olacaktır. Şimdi şerbeti için iki su bardağı toz şekeri, bir buçuk su bardağı su ilave ediyorum. Şekeri karıştırarak erimesini sağlıyorum. Sonrasında ocağa alıyorum ve şerbeti kaynamaya bırakıyorum. Şerbet gördüğünüz gibi fokur fokur kaynamaya başlayınca reyhan yapraklarını şerbetin içerisine alıyorum. Reyhan yapraklarını bu şekilde yirmi beş dakika kaynattım. Bakın gördüğünüz gibi benim reyhan yaprakları çok koyu olmadığı için rengi çok fazla çıkmadı. Ama daha koyu mor yapraklı reyhanlar bulabilirseniz onların rengi çok daha güzel çıkacaktır. yirmi beş dakikanın sonunda içerisine yarım limon suyu daha ilave ediyorum. Limon suyunu ilave ettikten sonra beş dakika daha kaynatıyorum reçelimi.
Son olarak ocağı söndürmeden önce içerisine bir tatlı kaşığı tereyağı ilave ediyorum. Tereyağını karıştırıyorum. Eridikten sonra ocağı söndürüyorum. İnanın mis kokulu o kadar güzel oluyor ki aynı gül reçeli gibi. Ve sıcak sıcak kavanoza alıyorum. Kapağını sıkıca kapattıktan sonra bu şekilde reçelinizi uzun süre saklayabilirsiniz. Şöyle sunum için de bir tabağın içerisine alıyorum. Bir tarifimin daha sonuna geldim. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, tarifim hakkında yorum yapmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.